Ne haber millet? Bugün şunu çizeceğiz. Bir saniye. Ha, bakın şunu işte. Benim bir saniye bekleyin. Tamam. Geldim. Bekliyorum. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi şu göz şeyini göz çizmeye başlayalım. Tamam. Ben şöyle bir bakıyorum. Bence şu ortasını yapalım. Değil mi? Neyse, ben başladım bile. Yani bu biraz zor olacak. Hemen niye ben şu işleri yapıyorum ki zaten. Tamam, bence iyi gittik. Yani bunun da geri kalanı yok gibi. Yemeğin olmuyor. Tamam, iyi gittik bence.
Evet. Tamam. Tamamdır efendim. Efendim her şey hazır. Kime diyorum ben ya efendim. <laughs> Heh. Yani umarım bu gözler de uzun sürmez ya. Uzun sürmesin. Yani siz de umarım yorumlarda gözleri ne kadar çirkin olmuş, pörtlek falan demezsiniz. Bak üzüyorsunuz beni. Üzüyorsunuz. Üzüyorsunuz. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Yani sizce bir YouTuber'ı üzmek hoş mu sizce? Tamam. İyi gidiyoruz. Ya burnu da şey şu gözükmediği için böyle yapmak zorunda kaldım. Yani umarım yorumlarda bir şey demezsiniz. Bakın demeyin. Moralim bozuluyor. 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 Tamam mı? Pardon, benim hatam.
Tamam. Gözler bu kadardı sanırım. Yani umarım bir şey unutmamışımdır ve yorumlarda kötü şeyler söylemezsiniz. Çünkü canım sıkılıyor. Ben bunu niye tekrar ediyorum? Neyse. Evet, video burada bitmiştir canlarım. Canlarım, yani bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her zamanki sözcükleri söylüyorum. <laughs> Neyse. Hoşçakalın.